Harika konumda satılık veya kiralık bir artı bir dairemizin detaylarını öğrenmek için bu videoyu sonuna kadar izleyin. Esenyurt'un kalbi olan en işlek caddesi Doğan Araslı Bulvarı'ndayız. Bakın binanın girişi ne kadar güzel. Sanki otele giriyoruz. Gelin dairemizi birlikte keşfedelim. Bu dairenin avantajı hem iş yeri hem de mesken olarak kullanabiliyoruz. Tapuda bu bilgiler yer alıyor. Dilerseniz bu daireyi satın alın veya kiralayın. Dairenin bilgileri bu şekilde. Ara kat, tapusu kat mülkiyeti ve tam altmış altı metrekare net kullanım alanı var. Kısa bir tur atacağız evde. Hem e, görmüş olacaksınız net bir şekilde. E, bakın e, mutfağımız yepyeni, daha önce hiç kullanılmamış. Bu tezgah çok güzel bir detay. Ayrıca iş yeri kullandığınız takdirde bu taraftan böyle kapatabilirsiniz. Kapalı bu mutfak olarak kullanabilirsiniz. Bu dairenin dokunuşları çok şık. Güzel bir avizesi var ve çok güzel bir spotlar yapmışlar tavanda. Gerçekten çok beğendim bu havuz. Güzel bir aynalı dolabı var. Güzel, kullanışlı. Ayrıca aynalı olduğu için boydan boya çok şık durdu. Banyosu size göstereceğim. Bakın banyosu güzel ve şık bir şekilde döşenmiş. Banyo karşısında tam bir yatak odamız var. Bu kapı boydan boya cam olarak yapmışlar. Bu cam kapattığımız takdirde ses izolasyonu oldukça kuvvetli. Burada bir dolap yapılabilir ve geniş bir yatak odamız. Dairemiz bir artı bir olmasına rağmen geniş bir kullanım alanı var. Eğer iş yeri olarak kullanırsanız buradan boydan boya güzel bir afiş markanız gösterebilirsiniz. Tam yolu üzerinde olacak. Ayrıca kiralık isteyen veya satın almak isteyen yabancılara da verilebilir. Sizler için güzel bir fırsat olan bu daireyi kaçırmamak için bizimle hemen iletişime geçin ve unutmayın, bizim sermayemiz dürüstlüktür.